Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış ve bugün sizlerle beraber Süper Güç'ün son bölümü olabilir, devamı da olabilir. Üçüncü bölümüyle karşınızdayız ve yeniden bir takımmış gibi takım sıfır ve kadroya oyuncuları koyacağım. İstediğiniz oyuncuları söyleyin. Eğer devam edersem dördüncü bölümde onları koyacağım. Öncelikle kaleden başlıyoruz ve kaleye Altay Bayındır alıyorum arkadaşlar. Sol beke e, Caner Erkin arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Sağ beke Rozier'i koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Süper yeni kartları geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Stopere Marcao'yu koyacağız. Ve diğer stopere de Wellington'u koyacağız arkadaşlar. Orta saha ise şöyle e, Gedson Fernandes. Diğer orta saha ise arkadaşlar Sosa, M O O Bakasetas. Şöyle koydum. Bakasetas'ı. Sağ kanada şöyle Raşit Ghezzal'ı arkadaşlar koyacağım. Sizlerle beraber. Forvet'e Abubakar'ı, yeni istediğiniz forvet olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Sol kanada da ee, buradan Adem Büyük'ü koyacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kadro böyle. Gedson Fernandes'i, Sosa. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi süper güçte şimdilik bu oyuncular var. Eğer istediğiniz bir oyuncu olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Yedeklerde bu kişiler var arkadaşlar. yüz on bir genizde kadro bu. iki Beşiktaşlı, e, pardon üç Beşiktaşlı, üç Fenerli, iki Galatasaraylı var. Bir Galatasaraylı da alacağız sonradan. Ya da şöyle Muhammed'i alıyorum arkadaşlar buraya. üç Galatasaraylı, üç Beşiktaşlı, üç Fenerbahçeli var. Bir Trabzonsporlu var. O zaman arkadaşlar bir maç maça girelim. Maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. yüz on bir gen bizim takımımız ve yüz yirmi gen rakip takım. Kuvvetli bayağı.
Yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Yakında yüzümü de göstereceğim. Ters kaleye gidiyoruz. Sancho. Biraz kasabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakasetas. Abi bu ne ya? Nasıl kasıyor? Hep, hep kasıyor. Savic. Milinkovic Savic. Tutalım şu topu arkadaşlar yani. Kasmaktan oynayamıyoruz. Bakasetas. Mustafa Muhammed. Ya Abubakar ya. Arkadaşlar çok kasıyor. Teke tek biraz sıkıntı. Rozier. Gezal. Şu an ben dokunamıyorum. Abubakar'dan Muhammed'e geçmiyor. Caner. Sosa. Sosa gidemedi. Sancho. Bakasetas. Abubakar önüne alamadı. Marcao. Sosa. Abubakar. Gene olmadı. Oyarzabal. Oyarzabal dışarıya. Evet arkadaşlar, bu arada Sancho. Ay Suarez pardon. Suarez dışarıya. Ma maçı eğer ya arkadaşlar yenilirsek kimi sileceğini yorumlara yazarsınız. Kadrodan çıkarırız. Bu arada Oyarzabal bir sıfır. Yani arkadaşlar özel kartların şey olduğu belli. Bakasetas. Kimin silmesi gerektiğini söylerseniz yenilirsek Altay. O kadar da şey değil. Oliveira. Abubakar bastı aldı. Abubakar. Çekiyorlar Abubakar'ı.
Bu arada arkadaşlar Wellington dokunamazsa Jetson, Abubakar, Gezal, Lacroix, Mustafa Muhammed dokundu. Abubakar, Muhammed, Abubakar, Abubakar gitti, vuramadı. Tut Wellington, Milinkovic Savic. Marcao daha yakın. Hadi al Marcao. Oliveira. Coman. Wellington, Bakasetas'a. Çok hızlı tut Gezal. Devray. Caner çevirdi. Mustafa Muhammed koştu. Mustafa Muhammed Abubakar'a. Abubakar. Abubakar. Kaleci Navas. Gezal. Orta. Bir kafa dışarıya. Sosa. Lacroix. Bu arada ne yaptım ya? Topsuz alanda faul veriyor. Savic. Sancho. Az önce de beraberliğe yaklaştık. Şimdi de beraberliğe yakınız. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed ortaladı. Gezal. Gezal. Raşit Gezal. bir bir. Dakika seksen yedi. Beraberlikle de kurtarıyoruz. Bakasetas. Wellington. Caner. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Orta. Kaleci Navas. Maç bitti arkadaşlar. bir bir berabere kaldık rakiple. Umarım video videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, berabere kaldık. Gene de silinen oyuncu olacak. Eğer kim silinmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.